Biftekli karidesin, kerevitlerin kabuklarını çektirdim şef.
Bak. Batuş. Onlar saçaklı yapmış, biz ne yiyoruz?
Ondan sonrasında biraz pirinçle beraber bağlayıp bir tane panakot hazırladım.
Köylüm tost.
Yarım dondurdum bunu. Yarım dondurduktan sonra içine de ayrıyetten kabukların içinden çıkarttığım kerevit ve arpacık soğanı ilave ettim panakottan. İçinde taneli kerevitler var yani.
Çok sıcak, biraz beklememiz gerekiyor.
Sonra dondurduktan sonra top şekline getirdim.
Bak üstünde dağdan ne diyor?
En altında tabağımda biraz çıtırlık istediğim için biraz pul
Dağdan.
Dağhan mı yazıyor üstünde?
yaptım. Biraz Antep fıstığı ve parmesan var.
Dağdan ne diyor?
Yanında şeker de karamelize ettiğim 7 kule vanilin var.
Batuş, sen bana ne diyorsun?
Dağdan.
Bir de 7 kuleden şef blench ettiğim bir tane yağım var.
Üstünde dağdan ne diyor?
Biraz asitli o da.
Dağdan.
Onu da en altına
Dağdan.
Bu Dağhan'ın önlüğü mü?
koymak istedim. Çok az dengelesinler birbirine diye.
Ne?
Ha, tavşan.
Bu dağdan.
Üstünde hug me yazıyor. Sarıl bana. Sarılıyor. <laughs> Batuş.
Bakayım.
Bak. Ama şimdi duvarı çekiyoruz ve yemeği çekiyoruz. Sen bana ne söylüyorsun Batuş?
Mikapla.
Niye Müge abla diyorsun bana?
Mikapla dedim.
Az önce de Müge Hanım diyordun.
Mikanım.
Yine geldik buralara.
Müge teyze, Müge abla, Müge Hanım.
Vallahi şef geldik. Umarım gideriz. Geldiğimiz gibi hızlıca gideriz.
Mikanım. Mikapla. Da. Mikadede.
Masterchef izlerken biz diyebilirsin Batuş.
Mikadede.
Müge ablaydım hani.
Mikapla.
Müge Hanım diyor biraz önce de.
Mikanım. Mikanım. Taktana öndünü.
Müge Hanım, önlüğümü takayım ver.
Tak.
Batuş bebek.
Dada mutlu.